Hepinize merhaba arkadaşlar, GaMiNg Solo kanalımıza hoş geldiniz. Ben Furkan ve bugün Happy Wheels'in sezon 2'nin 1. bölümüne hoş geldiniz. Ben bugün sezon 2'ye başlamaya karar verdim. Hemen başlayalım. Burada yapılan haritalardan devam edeceğim arkadaşlar. Normal haritalar biraz sıkıcı ve nasıl diyeyim yani yeni, yeni şeyler gelmiyor. Bu galiba günlük yenileniyor. Yapılan haritalar günlük yenilendiği için bunu yapmaya karar verdim. Hemen başlayalım. Ben bunu yapamıyorum ya. Bu niye böyle şey ki, zor ki. Geç buna arka kaldırarak gidiyoruz da. Neyse, bu neymiş? Alamıyoruz mu bunu? Allah Allah. Allah Allah, bunu niye alamıyoruz ki ya biz? <coughs> Bunu yapamadık. Niye almadı bilmiyorum. Çok ağır galiba. <coughs> Ve pogocu adam. Woohoo. Dur dede dur. Hayır hayır ya. Ha, o dur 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 dur. Ve zıpla. Yine o. Ana. Dur, ben restart level diyelim. Pogocu adam. Ya. Ha, bir şey olmadı Allah'tan. Dur lan, ne yapıyorsun? Pogocu adam. Allah Allah. Uf be, götümüze girdi. Ve orada saplandı duruyor. Şimdi bir de bu girer. Bari bu girmese. Mübarek. Tamam, bunu adama sapladık. Oğlum o ne ya? Biraz insaflı ol ya. Dur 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 salak dur, şimdi sana da girecek. Lan dur.
Al. Al. Dur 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 dur. Ya salak salak ya. Neyse zıpla bakayım. Yapıştı çünkü o şey oldu. Götüne girdiği için. Hoho, kafası gitmiş. Anam. Lan yapıştı. <laughs> Lan. Lan çıksana. <coughs> Ah, böyle takıldık. O beynini ezdik. Ya aman çık ya. Şuna gir bakalım. Buna yıldız vermemişler. Ama olsun, yine de biz şey yapıyoruz. Oğlum bu ne lan? Lan bu ne oğlum? Amaç ne bundaki ya? Bana yıldız vermezler. Böyle bir haritaya nasıl yıldız versinler? Yani. Hah, bu ne? Bu ne? Yaptığınız oldu mu şimdi? Dur bakalım. Yo yo. Resume diyelim, ne olacak? Hı. Böyle harita mı olur? <coughs> Dur dur pogocu adam. Pogocu adam. Lan dur lan dur. Dur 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 dur. Oo be, bu çok zormuş. Dur bir kere daha oynayalım bunu. Bakın bunlar bir şey yapmıyor. Anam başım döndü lan. Bunlar biz böyle de geçeriz. Bunlar sıkıntı değil. Şunlar sıkıntı asıl. Hop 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 hop. Hühü. Al böyle girer sana. Hoşuna gitti mi? Hemen o şey bu. Bu neydi? Traktörlü adam. Dur lan daha başlar başlamaz. Oğlum bu ne lan? Bunlara var ya hiç yıldız bile vermeyeceksin. 2 yıldız vermişler yani. Neresine verdin 2 yıldız? Heh. Win diyor. Nasıl win oğlum? Ben win. Tot.
Tot. Allah be. Şunu tut bir. Ha lan, helal lan, helal helal. Bak bu güzelmiş de. Ha. Win mi? İşte bu be. İşte bu. Güzel oldu bu. Sevindim. Şuna bakalım. Baba oğul her zamanki gibi. Aa. <coughs> Şimdi ne oldu? He, zafer aldık. Hepsini koruduk. Evet, güzeldi bu. En kolay haritalardan biriydi. Yine baba oğul. Evet. Olamaz. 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 İşte böyle çok şey olunca kasıyor arkadaşlar biraz. İndir şöyle aşağı. Şuna bakalım bir de. Yine aynı baba oğul. Win diyor. Ha, bu kadar mıydı ya? Abi bu kadar kolay yapmayın bu haritaları. Şimdi bunu seçelim. Biz bunu ne yapacağız ya? <coughs> Şimdi of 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 of, yat yat yat. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı var. Biz burada kaldık. Bırak ya, bırak. Restart level.
Ha tutun tutun. Tamam dur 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 dur. Kafanı koru salak, kafanı koru. Aa! Girdi. Girdi, her türlü geçmiş olsun. Neyse, bundan çıkalım. Şimdi şuna bakalım bir de. Şunu. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Hah, çıktık sonunda. Nereye çıktık ama? Bırak. Dur lan, ilk beni ataydım bari ya. Burada önemli olan benim ya. Tutunamadık. Olamaz. Aha geçtik. Geçtik, at. Uhu. Nereye gidiyoruz lan? Böyle saçma şey mi olur abi? Hem atıyor. Ama geçtiydik yani. Şuna bakalım. Şunu seçelim. Evet. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ha. Burada şey yakın ya. Ön kaldırarak git. Ön kaldırarak git. Salak sıpı ön kaldırmıyor. Ve dur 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 dur. Sakin ol. Sakin. Sakin. Dur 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 dur. Şuna takılır mıyız ki? Takılıyoruz. İyicene parçalandı. Ve böyle kaldık. Z. O zafer. Bu böyle durumlarda Z'ye basın. Şimdi aşağı in. Şunu yap. Bu ne lan? Zıpla.
Şimdi zıpla. Zıpla lan. Lan niye tutunamadık? Neyse şuradan kesin yaparız burayı. Yapamadık. Demek kesin konuşmayacağız. <coughs> Şuraları nasıl yapacağız? Oo güzel güzel. Zıpla. Zıpla şimdi. Ben burayı geçerim. What? Geçtik be. Burada ne yapacağız ki? Durun ben anladım şimdi bakın. Burayı geçtik. <coughs> Biz de Z yaparız. Geç. Hadi. Geri gitme geri. Ben bunu yapamam ya. Çık çık bundan. Böyle biraz zor geliyor. Şimdi şuna basalım baba oğul. Bakalım bunu yapmadık mı ya ilk haritada. Değişiyor ama. Aynı haritayı yapmışlar. Şuna bakalım bir. Oha lan bu ne? İçine filan girme oğlum. Tamam, sıkıntı yok birader. Sıkıntı yok. Sıkıntı var. Restart level.
Geç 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 geç. Geç. Evet be, zafer aldık. Artık ölsek de bir şey olmaz. Şimdi şunu oynayalım. Baba ol. <coughs> Yanlış adam almışız ya. Yanlış adam almışız. Madem böyle bir harita var da sen niye kendi vermiyor ki? Pogocu adam, pogocu adam, pogocu adam, pogocu adam. Of be. Vay, bir de orada o varmış. Bir daha oynayalım. Girmese lan bari şunlar. Heh. Gördüğünüz gibi her türlü patlıyoruz. Bir de şuna bakalım. Bu ne lan? <coughs> Çok saçma. Şuna bakalım bir de. Şey. Hop, zafer. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. İyi seyirler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.